İyi günler sevgili öğrenciler. Bugünkü programımızda destekleyici yapıları ve iskelet sistemlerini öğreneceksiniz. Canlı organizmaların vücut şekillerini ve iç organlarını koruyabilmeleri için destekleyici yapılara ihtiyaçları vardır. Basit yapılı otsu bitkilerde turgor basıncıyla dik durabilirler. Bunu evinizdeki saksı bitkilerinde siz de gözleyebilirsiniz. Uzun süre su vermediğiniz saksı bitkisinin yapraklarının solduğunu, dallarının büküldüğünü görürsünüz. Aynı bitkiye su verdiğiniz zaman yapraklar ve dallar eski halini alır. Yüksek yapılı odunsu bitkiler ise şekillerini destek dokularla korurlar. Hayvanlarda destekleyici yapıları iskelet ve kas sistemleri oluşturur. Önce iskelet sistemlerinin yapısını kısaca açıklayalım. Canlılarda dış ve iç iskelet olmak üzere iki tip iskelet görülür. Dış iskelet bir hücrenin veya özel hücre grubunun salgıladığı organik, inorganik maddelerden veya bunların her ikisinden birden meydana gelir. Mesela eklem bacaklılarda ki kitin, protein ve tuzlardan meydana gelmiş dış iskelettir. Yumuşakçalardan salyangozda ve midyedeki gibi kabuk, kalsiyum ve organik maddelerden meydana gelmiş dış iskelettir. Dış iskelet canlı organizmaları koruduğu gibi su kaybını da önler. İç iskelet vücut örtüleriyle örtülü olup organizmanın içinde yer alır. Bütün omurgalılarda iç iskelet görülür. Köpek balıklarında iç iskelet kıkırdak dokusundan meydana gelir. Diğer omurgalılarda ise embriyo döneminde kıkırdak olan kemik dokusu kıkırdak olan iskelet dokusu daha sonra kemik dokuya dönüşür. Şimdi omurgalılarda iç iskelete örnek olarak insandaki iskelet yapısını öğrenelim.
İskelet, kas sistemi ile birlikte vücudun hareketini sağlar. Vücuda desteklik ve sertlik verir. Kalp, beyin ve akciğer gibi iç organları korur. Kaslara ve iç organlara tutunma yüzeyi oluşturur. Ayrıca kan yapımında görev alır ve vücudun mineral deposudur. İnsanda iskelet vücudun çatısını oluşturur. Yaklaşık 207 kemikten meydana gelmiş olup baş, gövde ve üyeler olmak üzere 3 kısımda incelenir. Önce iskelette baş bölgesini inceleyelim. Baş bölgesi kafatası ve yüz kemikleri olmak üzere iki kısımda incelenir. Kafatası gördüğünüz gibi yassı kemiklerden meydana gelmiştir ve bu kemikler oynamaz eklemlerle birbirine sıkıca bağlanmıştır. Kafatası kemikleri önemli sinir merkezleri olan beyin ve beyinciği korur. Yüz iskeletini meydana getiren kemiklerden gördüğünüz gibi yalnız alt çene kemiği hareketlidir. Alt çene kemiğinin şakak kemiğine bağlandığı bölgelerde oynar eklem bulunur. Diğer kemikler hareketsizdir. İskeletin ikinci bölümü olan gövde iskeleti, omurga, göğüs kafesi, omuz ve kalça kemerlerinden meydana gelir. Omurga, iskeletin esas kısmı olup bütün kemikler omurgaya bağlanmıştır. Omurga, 33 tane omur adını verdiğimiz kısa kemikten meydana gelir. Omurlar birbirine kıkırdak disklerle bağlanır. Bunlar yarı oynar eklemlerdir. Omurga kemikleri kıkırdak disklerin esnekliğine bağlı olarak bükülme, doğrulma gibi kısıtlı hareketler yaparlar. Omurlar üst üste gelerek gördüğünüz gibi S harfi şeklinde bir görünüm kazanır. Omurların ortasındaki delik omurgada bir kanal oluşturur. Burada omurilik bulunur. Omurgayı baş bölgesine bağlayan ilk iki omur diğerlerinden farklıdır. Bunlardan kafatasına bağlı olanına atlas, diğerine eksen denir. Gördüğünüz gibi eksendeki bir çıkıntı atlas içine yerleşmiştir. Bu iki kemiğin bu şekilde yerleşmesi başın sağa, sola, yukarı, aşağı hareket etmesini sağlar. Şimdi de göğüs kafesini oluşturan kemikleri öğrenelim. Göğüs kafesi yassı kemiklerden meydana gelen 12 çift kaburga ile göğüs kemiğinden oluşur. Gördüğünüz gibi kaburgalar arkadan sırt omuruna, önden göğüs kemiğine bağlanarak bir kafes oluştururlar. Yalnız son iki çift kaburga kemiği göğüs kemiğiyle birleşmez. Göğüs kafesi akciğerlerle kalbi korur.
Gövde iskeletini oluşturan diğer kemikler omuz ve kalça kemerleridir. Omuz kemeri önde köprücük, arkada kürek kemiğinden meydana gelmiştir. Kollar omuz kemeriyle gövdeye bağlanır. Omurganın son kısmındaki omurlar birleşerek tek kemik haline almıştır. Kalça leğenini meydana getiren kemikler omurganın bu son kısmıyla birleşerek bir leğen oluşturur. Leğen şeklindeki bu yapı içine karın bölgesinin iç organları yerleşir. Bacaklar da kalça kemeriyle gövdeye bağlanır. Şimdi de üyeler iskeletini, yani kol ve bacakları açıklayalım. Gördüğünüz gibi kol ve bacaklar uzun kemiklerden meydana gelmiştir. Kol ve bacakların üst bölgesinde tek, alt bölgesinde çift kemik bulunur. Kol ve bacaklar bu üst kısımdaki kemiklerle gövdeye bağlanırlar. Kollar pazı kemiğiyle omuz kemerine, bacaklar uyluk kemiğiyle kalça kemerine bağlanarak gövdeyle birleşir. Kollar el ile, bacaklar da ayakla sonlanır. El ve ayak aynı sayıdaki bilek, tarak ve parmak kemiklerinden meydana gelmesine rağmen eller yakalamaya, ayaklar ise vücudu üzerinde taşımaya ve canlının hareketine elverişli bir şekilde gelişmişlerdir. Kol ve bacak kemiklerinin birbirine bağlanış şekli bu organlara hareket kolaylığı sağlar. Kol ve bacaklar iskelet sisteminin diğer bölümlerine göre çok fazla hareketlidir. Kol ve bacak kemiklerini birbirine bağlayan ve hareket kolaylığı sağlayan eklemlere oynar eklemler denir. Oynar eklemleri oluşturan kemiklerin birbirine bağlanan yüzeyleri birbirine uygundur. Bu yüzeylerin üzeri aşınmanın önlenmesi için kıkırdak doku ile örtülüdür. Oynar eklemde kemik uçları bağ dokusundan meydana gelen bir kapsülle çevrilidir. Bu kapsülün iç yüzeyini örten zar tabakadan kaygan bir sıvı salgılanır. Eklem boşluğunda toplanan bu sıvı eklemin hareketini kolaylaştırır. Şimdi de kas sistemlerinin yapısına kısaca bir göz atalım. Kaslar canlı organizmalarda hareketi sağlayan en önemli yapılardır. Aynı zamanda vücudun şeklini korur ve vücuda desteklik sağlar. Kaslar kas dokusundan meydana gelmiştir. Kas dokusu hücrelerinin diğer hücrelerden en önemli farkı kasılıp gevşeme özelliğine sahip olmasıdır. Kas hücrelerinin sitoplazmalarında kasılıp gevşeme özelliğine sahip miyofibril adı verilen iplikçikler bulunur.
Canlılarda düz kas, çizgili kas ve kalp kası olmak üzere 3 tip kas vardır. Önce düz kasların yapısına ve bulunduğu yere kısaca bir göz atalım. Düz kas hücreleri bir mekik şeklindedir. Hücrelerin ortasında bir çekirdek bulunur. Kasılmayı sağlayan miyofibriller homojen yapıdadır. Düz kas dokusu isteğimiz dışı çalışır. Düz kaslardan meydana gelen organların çalışmasını otonom sinir sistemi kontrol eder. Bu organlarda hareket yavaş ve ritmiktir. Eklem bacaklılar hariç bütün omurgasızlardaki kas sistemi düz kaslardan meydana gelmiştir. Düz kaslarda kasılma yavaş olduğu için bu canlıların hareketi de yavaştır. Omurgalılarda dolaşım, boşaltım, solunum sistemlerini meydana getiren organların duvarlarında da düz kaslar bulunur. Bunları daha önceki programlarımızdan biliyorsunuz. İkinci tip kas dokusu olan çizgili kas, düz kaslara göre daha hızlı kasılır. Omurgalılarda iskelete bağlı bütün kaslar çizgili kaslardır. Bunun için çizgili kaslara iskelet kasları da denir. Omurgasızlardan yalnız eklem bacaklarda çizgili kaslar bulunur. Bu kaslar eklem bacaklara uçma, sıçrama gibi hareketleri yapma kolaylığı sağlar. Çizgili kaslar isteğimizle çalışırlar. Beyin kontrolündedirler. Düşünün ellerinizi, kollarınızı nasıl istediğiniz gibi hareket ettirdiğinizi. Eğer bu hareketler kontrolünüzde olmasaydı ellerinizi, bacaklarınızı istediğiniz gibi kullanamaz, hayatımızın bir parçası olan işleri de yapamazdık. Şimdi bu işleri yapmamızı sağlayan çizgili kasların yapısını öğrenelim. Çizgili kas hücreleri silindir şeklindeki uzun hücrelerden meydana gelmiştir. Çok çekirdekli hücrelerdir. Gördüğünüz gibi çizgili kaslarda birbirini izleyen açık ve koyu bantlar görülür. Bu durum sitoplazmadaki miyofibrillerin yapısından kaynaklanır. Şimdi kasa çizgili görüntü veren miyofibrillerin yapısını öğrenelim. Miyofibriller protein yapısından oluşmuş, çok daha ince iplikçiklerden meydana gelmişlerdir. Bunlardan kalın olanlarına miyozin, ince olanlarına aktin denir.
Gördüğünüz gibi kalın olanların iki ucu, ince olanların da bir ucu serbesttir. Miyozin ipliklerin bulunduğu kısım koyu renkli bandı, aktin iplikler de açık renkli bandı meydana getirir. Aktin iplikçiklerin serbest uçları gördüğünüz gibi miyozin iplikçikler arasına kadar uzanır. Aktin iplikçiklerin birleştiği yere Z çizgisi, iki Z çizgisi arasına da sarkomer denir. Sarkomer kasılma birimi olarak kabul edilir. İskelet kasları kemiklere sıkı bir bağ dokusuyla bağlanır. Bunlara kiriş veya tendon denir. İskelet kasları bulunduğu yere ve gördüğü işlere göre değişik şekiller alır. Mesela kol ve bacaklarda İ biçiminde. Göğüste, kafatasında, karında yassı ve yelpaze biçiminde. Göz çevresinde, ağız çevresinde halka biçiminde kaslar bulunur. İskelet kasları çiftler halinde çalışır. Bir hareketin yapılabilmesi için birbirine zıt çalışan iki kas gereklidir. Bu kaslara antagonist kaslar denir. Antagonist kaslardan biri kasılırken diğeri gevşer. Şimdi antagonist kasların çalışması ile kolun nasıl bükülüp açıldığını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi içteki kas kasılırken dıştaki kas gevşeme durumunu alıyor ve kol bükülüyor. Kol normal halini alırken içteki kas gevşer ve uzar, dıştaki kas kasılır. Böylece kol hareketi sağlanmış olur. Düz ve çizgili kasların yapısını kısaca öğrendikten sonra üçüncü kas tipi olan kalp kasının yapısına bir göz atalım. Bildiğiniz gibi kalp isteğimiz dışı çalışır. Buna rağmen kalp kası çizgili kasa benzer. Ancak çizgili kastan farklı olarak hücreleri daha kısa olup tek çekirdeklidir. Kas tellerinin birbirine bağlandıkları yerlerde ara diskler bulunur. Telcikler dallanma göstererek karışık şekilde birbirine bağlanırlar. Bu da uyarının çabuk iletilmesini sağlar. Kas hücrelerinin kasılıp gevşeme özelliğinde olduğunu söyledik. Acaba kasılma nasıl başlar?
Kaslar beyin ve omurilikten gelen sinir uyartılarıyla uyarılarak kasılma durumuna geçerler. Çizgili kaslarda kasılmayı en iyi açıklayan hipotez kayan iplikçikler hipotezidir. Bu hipotez Huxley tarafından geliştirilmiştir. Şimdi bu hipoteze göre çizgili kaslarda kasılmanın nasıl meydana geldiğini açıklayalım. Çizgili kaslar motor sinir lifleriyle uyarılırlar. Sinir uçları kas hücreleri üzerinde gördüğünüz gibi birçok kollara ayrılarak sonlanır. Bu noktalara motor uç plak denir. Motor uç plakta kimyasal uyarıcılar bulunur. Uyartılar sinirlerin motor plağına iletildiğinde plaktaki kimyasal taşıyıcılar uyarılır. Gördüğünüz gibi taşıyıcılarla uyartılar çizgili kas miyofibrillerine iletilir. Uyarılan miyofibrillerin aktin iplikçikleri miyozin iplikçiklerin arasına doğru kaymaya başlar. Bu kayma bazı kimyasal maddelerin etkisinde meydana gelen ara köprüler sayesinde olur. Gördüğünüz gibi kayma sırasında aktin iplikçiklerin bağlı bulunduğu Z çizgileri de birbirine yaklaşır ve sarkomer küçülür. Böylece aktin ve miyozin iplikçiklerin gerçek boylarında hiçbir değişiklik olmadan kasın boyu kısalır ve kas kasılma durumuna geçer. Gevşeme durumunda ise kas tekrar eski halini alır. Acaba kaslarda kasılmayı sağlayan enerji nedir? Bildiğiniz gibi bütün biyolojik sistemlerde enerji kaynağı ATP'dir. Ve hücrelerde ATP glikozun oksijenli solunumda parçalanmasıyla elde edilir. Kaslar yoğun çalıştığı zaman kasta sentezlenen ATP enerji için yeterli olmaz. Bu durumda kasta oksijensiz solunum görülür. Daha önceki programlarımızdan da bildiğiniz gibi kastaki oksijensiz solunum sonunda ATP'den başka laktik asit de meydana gelir.
Kas hücrelerinde laktik asit biriktikçe kasta yorgunluk meydana gelir ve artık kas eski hareketini aynı hızda yapamaz ve dinlenme durumuna geçer. Dinlenme durumunda kasa yeterli oksijen ulaşır ve laktik asit tekrar pürüvik asite dönüşerek oksijenli solunuma katılır. Böylece laktik asit kas hücrelerinden uzaklaştırılırken yeniden çok sayıda ATP sentezlenerek kasın yeni kasılmalarına hazır duruma gelmesi sağlanır. Sevgili öğrenciler, bu programımızda sizlere destekleyici yapıları ve hareket sistemlerini açıkladık. Kolayca anlaşıldığı gibi destekleyici yapılar ve hareket sistemleri iskelet ve kas sistemleri olup birlikte çalışmaktadır. Canlılardaki iki tip kas sistemi birbirinden oldukça farklıdır. Düz kaslar otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilip isteğimiz dışı çalıştığı halde çizgili kaslar beyin tarafından kontrol edilip isteğimizle çalışmaktadır. İç iskelet vücuda şekil verip iç organları korurken dış iskelet canlı organizmanın tümünü dış etkilerden koruyup organizmanın su kaybını önlemektedir. Sevgili öğrenciler, gelecek programda canlılardaki iç salgı bezlerini, bu bezlerin yapısını ve faaliyetlerini öğreneceksiniz. Hoşça kalın.